Merhaba sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan, ilgi gösteren herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen, ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. Yengeç Burcu genel. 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 Evet sevgili Yengeç Burçları. Bu arada arkadaşlar başlamadan önce dün bir tane gönderi post yayınlamıştım. Video şeklinde değil. O yüzden herkes tabii ki görmemiş olabilir. Ama görenler için görüp de ölü taklidine yatmayıp destek olmak isteyen yönlendirdiğim Instagram sayfasını takip ederek destek olan arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Bunun dışında da tabii ki haftalık olarak da bakacak da olursak da koyduğum videolara izledikten sonra yine beğen tuşuna basma konusunda da ölü taklidi yapmayan o konuda da destek olan arkadaşlara da ayrıyeten bir parantez içerisinde teşekkür etmek istiyorum.
Şimdi ilk kartınıza baktığımız zaman çarçur etme kartıyla ya da işte boşa harcama kartıyla arkadaşlar Tılsım Kralı kartı var. Özellikle önümüzdeki günlerde maddi konularla ilgili biraz ipin ucunu kaçırabilirsiniz. Biraz gereksiz harcamalara gidebilirsiniz. Elinizdeki ya da işte bir eğitim konusunda örnek veriyorum, bir fırsat vardır karşınıza, onu çarçur edebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Biraz böyle bir aman sonra yaparım ya da ne olacak vesaire şeklinde biraz hani şey gibi düşünün. Aynı bu resimdeki gibi televizyonun karşısında oturup hayatını çarçur eden, o şekilde yaşlanan bir insan gibi düşünün arkadaşlar. İşte tılsımı ilgilendiren iş, para, eğitim, kariyer konularıyla ilgili biraz böyle tam olarak net değeri bilemeyip belki de işte elinizdeki imkanları ya da fırsatları çarçur etmek gibi bir olaya girebilirsiniz önümüzdeki günlerde. İkinci kartınıza baktığımız zaman hüzün kartıyla değnek yedilisi kartı var. Buna bir kart seçmek istiyorum. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Biraz böyle içinizde bir hüzün enerjisi var, tamam mı? Fakat bu hüzün enerjisiyle ilgili de çevrenizdeki insanlar aslında size yardım etmek istiyor, destek olmak istiyor, yön göstermek istiyor. Belki de teselli vermek istiyor. Fakat bunlara karşı biraz böyle mesafeli yaklaşabilirsiniz. Yani savunma hattı içerisinde kendinize, size yardım etmek isteyen insanları uzaklaştırmak isteyebilirsiniz. Ya da bu ortaklarınızla yaşadığınız, aslında sizinle belki de çok kötü olmak istemeyen arkadaşlarınızla yaşadığınız bir hüzün enerjisi de olabilir. Kavgadan vesaireden, tartışmadan dolayı ki aslında dediğim gibi bu kişiler sizinle ortak bir şekilde çalışmak, bir arada olmak istiyor. Siz de aslında onlarla kötü olmak istemiyorsunuz. Ama yine de bu savunma hattını onlara karşı ya da bir kişiye karşı indirmek istemeyebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Yani aramızdaki kavga beni ne kadar üzse de ben burada haklıydım, burada da sınırlarımı çiziyorum şeklinde bir tavrınız olabilir büyük bir çoğunluğunuzun. Ama dediğim gibi ilk etapta da söylediğim gibi küçük bir kısmınızın arkadaşlar başka herhangi bir konuyla ilgili evet bir hüzün enerjiniz olabilir. Çevrenizdeki insanlar bu konuyla ilgili size belki de yardımcı olmak isteyebilirler. Fakat onlara böyle bir duvar örerek hayır ben bunu kendi içimde yaşayacağım şeklinde de bir enerjiniz, tavrınız söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Üçüncü kartımızda izolasyon kartıyla güç kartı, özellikle bir takım kişi ya da kişilere, bakın arkadaşlar belki de bir kısmınız için bir önceki konuyla bağlantılı olabilir. Yine iki tane senaryomuz var. Ya bazı insanlardan gurur ve egonuzu dinleyerek bunlardan kendinizi uzaklaştırıp ne kadar sizi üstse de bu uzaklaşma durumu kendinizi izole edeceksiniz.
Ya da halihazırda zaten bu karşınızdaki kişinin dışında var olan bir olayla ilgili, güçlü durmanız gereken bir olayla ilgili o insan ya da insanlardan yardım istemeden onlardan kendinizi izole ederek yine o olaya direnmeye çalışan bir enerjinin söz konusu olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani iki senaryomuz var. Bir, ya size hayatınıza işte birlikte olmak isteyen, tekrar girmek isteyen insanlara karşı onlardan kendinizi izole edip onlar egonuzu dinleyip kendinizi bir savunma hattına alabilirsiniz. Ya da zaten bir üstesinden gelmeniz gereken bir sorun vardır, bir probleminiz vardır. Güçlü durmanız gereken. Çevrenizdeki insanlar belki konuşsanız size yardım edecektir. Ama yardım istemeden kendi iç dünyanızda da bir kısmınız halletmeye çalışabilir arkadaşlar. Sıradaki kartımız yüzey kartıyla, görünür kartıyla. Tabii kimileriniz bazen buna aşama kartı da diyebiliriz arkadaşlar. Baktığımız zaman dediğim gibi yüzey ve dış görünüş kartıyla değnek sekizisi kartı çıktı. Bunlara bir kart seçmek istiyorum. Tılsım Kraliçesi. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. Karşınızda bir kişi var ya da birden fazla kişi var, tamam mı? Ve bu kişi özellikle işte çok böyle tedbirli, çok böyle ayakları yere basan, sağlam basan, kontrolcü vesaire şeklinde kendi emin adımlarla ilerlemek isteyen, işte ya da sadece işte parayı belki de tılsımı ilgilendiren konularla ilgilenen, hatta kimileri için görünen bir dış yüzeyi, görünüşü olabilir dışarıdan baktığınız zaman. Bu kişi gerçekten patron konumunda bir kişi de olabilir. İşte çok iyi bir işi olan, bir iş yeri olan vesaire. Ya da dediğim gibi çok fazla tedbirci, çok fazla duygularıyla hareket etmeyen, çok fazla emin olarak hareket etmeyi seven bir karakter de olabilir dışarıdan baktığınız zaman. Ama imajı bu kişinin tılsım kraliçesi şeklinde. Ya dediğim gibi bir patron figürü ya da işte öyle, o tarz emin olmak isteyen bir görüntü veren bir karakter. Bu kişi önümüzdeki günlerde belki de ondan beklemeyeceğiniz bir şekilde sizinle hızlı bir şekilde bir takım konuları konuşmak üzerine iletişime geçebilir. Bu kişiyle interaktif bir iletişiminiz söz konusu olabilir. Yani örnek veriyorum, bu bir iş yeri sahibidir. Bir yerde bir müdür pozisyonundaki bir kişidir. İşte aklı başında, işi gücü var vesaire vesaire. İşte bu kişi dediğim gibi önümüzdeki günlerde belki de bir teklif mahiyetinde tılsımı ilgilendiren konularda sizinle birlikte bu kişiyle aranızda hızlı bir iletişim enerjisi söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Ya da ne kadar işte belki de sıkıcı dediğiniz, belki de işte duygularıyla hareket etmiyor gibi gördüğünüz bir kişi herhangi bir sizinle aslında iletişim kurmak için dileği olduğunu gösteren bir adımla da size yaklaşabilir bu toprak grubundan dişil ve olgun bir enerjide arkadaşlar.
Beşinci kartımızda da inanç kartıyla kule kartı var. Özellikle önümüzdeki günlerde arkadaşlar hayatınızda çok ani bir şok bir gelişme, belki şok bir bitiş vesaire söz konusu olabilir. Ben birçoğunuzun zaten bu enerjiden açıkçası zaten geçtiğini düşünüyorum. Bu konuyla ilgili yavaş yavaş inancınız her şey daha iyi olacak. Kader böyleymiş. Aslında böyle olması gerekiyordu. Daha iyisi olacak, daha iyisi gelecek şeklinde bir inanca doğru evrilme olasılığınız yüksek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir diğer senaryomuza bakacak olursak da, yani bir inancınız hayır hiçbir şey olmayacak, yoluna girmeyecekten hayır olacak, kadere bırakıyorum vesaireye doğru köklü bir değişiklik yaşayabilirsiniz. Diğer bir senaryomuzda bu zamana kadar yine aslında hemen hemen aynı kapıya çıkıyor arkadaşlar. İnandığınız bir şeyle ilgili ani bir sarsılış yaşayabilirsiniz. Yani inancınız yine aslında başka bir duruma doğru evrilebilir. Yani örnek veriyorum. Sadece bir örnek arkadaşlar. Şu kartın ben hep kırmızı ağırlıklı olduğunu düşünüyordum. İnancım bu yöndeydi. Şu anda şok bir gelişme yaşıyorum, gerçeklerim gözünü açan. Aslında bu kart sarıymış. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz bir gelişmede, yani inancınızın yönünün değişmesi yönünde de bir takım enerjiler yaşayabilirsiniz. Aslında ikisi de hemen hemen birbirine benzer enerjiler. İnancınızda köklü bir değişiklik olacak. Sondan bir önceki kartımız, özellikle ruh eşi bağlantısı olan ve hisseden arkadaşlarımız, ruh eşinizle önümüzdeki günlerde yeni sayfalar, döngüler açmak, ilerlemek, tıkanmış kaldığı noktadan bir ileriki bir sonraki aşamaya geçmesi gibi bir durum yaşıyor olabileceğiniz gibi, halihazırda yalnız olan ya da hayatında arkadaş olarak da olsa hiçbir şekilde ruh eşi bağlantısı hissetmeyen arkadaşlarımız var ise, bu kişilerin karşısında sizde bu ruh eşi bağlantısını hissettirecek olan bir kişinin hayatınıza girme olasılığı yüksek gibi gözüküyor. Bir partner, partner adayı girebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Son kartımızda da bırakmak kartıyla değnek prensi kartı. Özellikle önümüzdeki günlerde tırnak içerisinde çocukça, ergence ya da belki de çok aklı başında olmadığını düşündüğünüz, belki de sadece heyecanlarla bu zamana kadar hareket ettiğinizin farkına varmanızla birlikte ya da bir şekilde arzuladığınız, tutku duyduğunuz ama saplantı belki de hissettiğiniz, coşkuyla birlikte olmak istediğiniz ya da yaşamak istediğiniz alışkanlıklar olabilir, kişiler olabilir arkadaşlar bunlar. Bunlarla ilgili önümüzdeki günlerde yeteri kadar belki de size olgun gelmediğinden, yeteri kadar belki de aklı başında gelmediğinden, mantıklı gelmediğinden dolayı sizde bu heyecan uyandıran değnek yaveri enerjisini önümüzdeki günlerde bırakmak isteyebilirsiniz. Ve baktığımız zaman örnek veriyorum bir sigara bağımlılığı, örnek veriyorum bir kişiye duyduğunuz fazla aşırı tutku ve çekim gücü. Böyle bunları bir şekilde bırakmak gibi bir enerjiye girebilirsiniz önümüzdeki günlerde.
Evet, bakın özellikle bu tutku duyduğunuz ama bir şekilde ya sizin işinize yaramayan, aslında sağlığınıza, ruhunuza iyi gelmeyen ya da gerçek manasında kalp kırıklığı yaşadığınız kişileri, durumları arkadaşlar önümüzdeki günlerde bırakmayı tercih edeceksiniz. Geçmişinizde bırakmayı tercih edeceksiniz. Belki ilk başta kalbinizi kıracak, belki ilk başta zorlanacaksınız, örnek veriyorum sigarayı bırakırken, ama bunu bırakma kararı alacaksınız. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.